ÇORUM'da geçtiğimiz yıl çıkan yangın sonucu büyük hasar gören ve yeniden tamir edilen binanın çatı katında ikinci kez yangın çıktı. Çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Üçtutlar Mahallesi Doktor İlhan Gürel Caddesi'ndeki sekiz katlı apartmanın çatısında geçtiğimiz yıl çıkan yangın güçlükle söndürülmüştü. Bugün ise aynı binada ve aynı katta ikinci kez yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekiplerince yangını söndürmek için çalışma başlatıldı. Polis ekipleri ise apartman sakinlerini tahliye etti. Yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla söndürüldü. Paniğe neden olan yangın sonrası polis inceleme yaptı. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.
Evet. Üstü açık.